Nerede kaldı bunlar Cenab abi? Gelinler az sonra bekçi Tanınıp süsleniyorlardır. Kadınların hazırlığına kadar uzun süre bilmez misin? Bilmez miyim Cenab abi? Az mı bekledim benimkini? Bazıları beklemeye değer İbrikçi. Benim bu esmeri beklediğim gibi. O gelecek Cenab abi. O kaçmaz. Sana kesik. Kesik İbrikçi kesik. Farkındayım. Aman nasıl çizeceğim ben bu trelerinin resmini be Cenab abi? Kadın ruhlara karışmış, uçmuş, ikisi de uçmuş. Ne iş açtın başımıza? Ev sahibini seveceksin canımın içi. Fazla detaya girme, benzesin yeter. Hmm. Sen işini bilirsin. Söz verdim, ben de laf otlarım, hatırım için. Zaten senin hatırın olmasa hayatta bulaşma. Sağ ol Sıtkı'cığım. Senin şu fedakarlığın, arkadaşlığın olmasa... <laughs> Ha geldiler. Aman sıtkıcım dediğim gibi idare et. Merak etme cenab abi edeceğiz. İyi günler efendim biz geldik. Hoş geldiniz efendim. Sağ Erken gelmedik inşallah. Hayır efendim tam zamanında. Bekliyorduk zaten buyurun. Hı. Hmm, bu ne güzellik, bu ne zerafet maşallah. Görüyor musun Sıtkı? Görüyorum Cenap abi, ...hakikaten maşallah. Yani hanımefendi... ...sizi tanımazsam böyle... ...Avusturya İmparatorluk Sarayı'nda çıkmışlar diyeceğim. Sahi mi söylüyorsunuz Cenabı Bey? Sahi efendim yemin ederim... ...iltifat olsun diye söylemiyorum. Ay duyuyor musun anneciğim... ...çok beğendiler bizi. Sağ olsunlar. Geç zaman genize, evladım. Benim teyzeciğim. Heyecanlandı biraz size gelirken... Ne var bunda efendim heyecanlanacak? Sabri Bey'in yüzünden efendim istemiyor size resim yaptırmamızı bağırdı bize. Elleri kırılasıca. Hayvan da tekmeledi de beygir gibi. Aa, neler duyuyorum. Kedinizi o güzel sevimli yaratığı Benim bildiğim o sabriciğim hiç böyle şiddet yalnız değildir. Çıldırdı efendim çıldırdı kıskançlıktan ne yapacağını şaşırdı. Burayı basabilir biraz sonra. Allah Allah ne tuhaf huylar. Kıskançlık mı dediniz? Evet efendim sizden kıskanıyor açıkçası. Öyle mi? Elleri kırılasıca. Yok benim öyle damadım. Gelsin Rüknet'ini söylemezsem. Rüknet'i kimi Rükcü? Rahmetli kocası herhalde cenab abi. Ha. Neyse, neyse sakin olalım. Her şey diyalogla hallolur. Konuşuruz Sabri'cimle. Size ne ikram edebilirim? Annem Pembe şarap sever. Varsa biraz. Pembe. Var tabii. Siz? Ben de içerim biraz. Pembe. Tabii hanımefendi. Ben verseydim canım abi. Ya Bugün servisi ben yapacağım Sıtkı'cığım. Sen işine bak. E. Çok naziksiniz. Zahmet olacak size. Rica ederim hanımefendi. Benim için zevk. Görüyor musunuz anneciğim ne kibar kiracılarımız var Bitti mi evladım kalkayım Eline sağlık Ne bitmesi teyzeciğim oturun oturun Daha başlamadık bile Eyvah